Pinterest'te ve TikTok'ta viral olan Maybelline'in rujunu deneyeceğiz. Yorumlarda bulduğumu düşünüyorum o ruju. Büyük ihtimal hepimiz kıza aşık olduk ama ruju bahane ediyoruz. Çünkü genelde ruj değil de kız güzel oluyor ve ürünü almak için bahane oluyor. yüz on beş rengi Maybelline'in. Bu seri muhteşem bir seri bu arada. Kalıcılığı, parlak bitişli oluşu ve dudaktan çıkmıyor. Kırmızısı, bordosu, her rengi çok başarılı. Şimdi bakalım bende de güzel duracak mı? Ben çok merak ediyorum. Başka bir renk. Yo, aynı renk mi? Işıktan mı öyle gözüküyor acaba? Çok güzel bir kahveydi. Herkes yüz on beş rengi almış. Ama bu bende pembe duruyor. Yazıklar olsun ya. Arkadaşlar yorumlara <laughs> ne hayallerle aldım ben bu ruju ya. Keşke açıp bir deneseymişim ama böyle sürprizli olsun istemiştim. Gerçekten sürprizli oldu yani.
Ama sürdükçe pembelik gidiyor yani bence şu an.
on sekizinci katta kahveye <laughs> ulaşırız gibi. O kadar alakasız oldu ki. Bir de bir şey söyleyeceğim. O kadar emindim ki çünkü bu da kahverengi yani. Bu başka bir renk mi? Kahve işte. Demek ki yorumlarda kandırmışlar.